Bir dinlenme, istirahat diyelim. Çalıştık, yorulduk. Biraz uzanacağız.
Şu anda tatil. Kaç gününe gidiyoruz?
İki gün.
Neden Midilli?
Efendim?
Neden Midilli?
Çok seviyorum adayı.
Güzel mi hakikaten?
Güzel güzel, ben çok seviyorum.
Ekonomik biraz da.
Hem ekonomik, bize göre daha ekonomik.
Ben Gün. Babamla yazın gittik, düzgün gezemedik. <laughs> Bu defa kız kardeşim beni daha güzel gezdireceğini söyledi. O yüzden tekrar gidiyoruz.
İnsanlar niye tercih ediyor sizce Midilli'yi?
Ee, Ayvalık'a daha yakın. Gitmesi kolay, gelmesi kolay. Bence o yüzden.
Tekrar ediyorum. İnternet üzerinden satın almış olduğunuz biletleri ilgili ajantaya pasaportlarınızla birlikte giderek biniş kartına dönüştürmeniz gerekmektedir. Bilgilerinize sunar iyi yolculuklar dileriz.
Evet, ismim Ali Jale. Ayvalık Midilli arasında çalışan Jalem Tur isimli firmanın sahibi ve yöneticisiyim. Öncelikle Arife günü bugün görüyorsunuz. Ee, Ramazan bayramını, Ramazan sürecini noktalıyoruz. Bugün Arife bir yoğunluk var. Ee, son anda bayram tatilinin dokuz gün olmasıyla rezervasyonlarda son anda da olsa bir artış oldu. Daha öncesinde bu kadar bir artış yoktu. Ancak e, bayram periyodunun genelini ele aldığımızda, bu dokuz günlük tatili ele aldığımızda iki bin yirmi dört yılındaki bayram periyotları kadar yoğun bir dönem geçirmeyeceğiz. En yoğun gün de bugün olarak gözüküyor. Bugün yaklaşık olarak dokuz yüz kişi gibi adaya geçecek. Daha sonraki günlerde de peyderpey bu düşecek. Hatta e, pazartesi gününden itibaren de ciddi anlamda dönüşler başlıyor. Pazartesi salı günü itibariyle. E, biz yine de e, bu süreçte ilgiden memnunuz. Ee, önemli olan güzel bir bayram periyodunu misafirlerimize Midilli Adası'nda yaşatabilmek. Ee, Kapı Vizesi de bu arada e, herkes soruyordu. Kapı Vizesi de iki bin yirmi beş yılındaki program yenilendi. Fakat onun da yenilenme süreci biraz geciktiği için e, biz bayram periyodunda Kapı Vizesi misafirlerini de çok geç e, rezervasyona dahil edebildik. Dolayısıyla bu etkenler bu bayram periyodunun geçen bayram periyotlarına göre yarı yarıya bir rezervasyonla karşılaşmasını ortaya çıkardı.